Ulan kardeş şimdi sizin yani Deliler Derneğiniz mi var?
Yani deliler demeyelim de ruhsal olarak hastalar diyelim.
He.
Projemiz onları topluma geri kazandırmak üzere kurulu.
Kardeşim şimdi sen onu bunu bırak da bizim kazancımız ne olacak ondan bahset.
Eğer bir hafta çalıştırdığınızı belgelerseniz dernek olarak yazılı ve görsel medyada reklamlarınızı biz yayınlayacağız ve S S K primlerini biz karşılayacağız.
Reklam diyor. S S K diyor.
Duydum abi, tam ihtiyacımız olan şey ha. İlla çalıştırmak mı lazım peki? Başka yolu yok mu yani?
Olmuyor efendim maalesef. Bir hasta çalıştırmıyorsanız biz gidelim.
Hiç mi bir yolu yok yani?
Sivaslı kardeşlerin yüzleri bu şekli alınca hep aynı şey olurdu. Ceplerinden bir yüz dolar çıkardı.
Hiç mi bir yolu yok yani?
Yok kardeşim. Dışarı masa atamazsın, sergi kuramazsın.
O zaman ben artık karışmıyorum. Bu problemi Obama çözecek.
Hiç mi bir yolu yok yani?
Olmaz kardeşim, olmaz. Bizde size verecek kız falan yok.
O zaman ben bu konuya karışmıyorum. Bu problemi Obama çözecek.
Gel.
Hiç mi bir yolu yok yani?
Yok kardeşim, dinimizde rüşvet vermek en büyük günahtır.
O zaman ben karışmıyorum. Bu problemi Obama çözecek.
Allah Allah. Hiç mi bir yolu yok yani?
Yok beyefendi, hasta çalıştırmıyorsanız reklam da yok.
O zaman ben artık karışmam. Bu problemi Obama çözecek.
Ne yapıyorsunuz siz beyefendi?
La oğlum at imzayı çalıştırıyorlarmış de. Kim bilecek la, kim bilecek?
Biz neyin derdindeyiz, siz neyin kardeşim? Yürü gidelim.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim ya. Az mı geldiler, az mı geldiler?
Hı.
Az mı geldiler?
Acaba?
Oğlum bak al şunu. Yeğenime bir hediye neyin bir şey alırsın la.
Ya siz manyak mısınız, deli misiniz ya? Allah Allah.
Tüh be.
Kimlere çattık kardeşim ya?
Gitti güzelim reklam fırsatı ya.
Alıştıra alıştıra verecektin abi ya. Şakkadanak böyle surata yapıştırılır mı Obama ya?
Dayanamadım.